Evet.
Yine biz.
Biz.
Yine biz. Kurtulamazsınız.
Yine biz. Bizden kurtuluş ya.
Siz abone olmaya devam ettiğiniz sürece biz buradayız. Ve küçük bir yılbaşı ağacı kuracağız.
<laughs> Küçücük zaten. <laughs>
Evet, Azra biliyor mu bakalım? Deneyelim.
Deneyelim.
Kesin beni delirtir gene. Buyurun. İstersen arkanı dönme. Yan dur yani, bu tarafa gel. Azra şurada kurar mısın etrafa dökmeden?
Tabii anneciğim.
Lütfen.
Anne bu nasıl açılıyor?
Üflüyorsun.
<laughs>
Evet. Geçen yıl almış olduğumuz bir yılbaşı ağacı bu. Koçtaş'tan almıştık arkadaşlar.
Küçük, çok şirin bence.
Şirin mi şirin. Buradaki gece lambamızı kaldırdık. Yerine bunu kurduk. Çünkü bunun da ışıkları var. Çok hoş, çok güzel.
Cici.
Cicik.
Şirin.
Şirin.
<laughs> Neden benim dediklerimi diyorsun?
Neden benim dediklerimi diyorsun?
<laughs> Anne sen beni delirtiyorsun.
<laughs> Anne sen beni delirtiyorsun.
Anne şu anda sen beni delirtiyorsun.
Anne sen beni delirtiyorsun şu anda. Ya çıldıracağım. <laughs> Azra sen kuracaksın, sen sen.
Ben gel. Bu benim odam çünkü değil mi?
Yok canım. Biz senin becerip beceremediğini anlamaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi ağacımızı kurduk. Şekil A bir. Hatta şöyle hop. Görüyor musunuz? Azra süsleri takalım.
Çok güzel.
Süslerimiz. Dön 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 dön. Evet. Başla. Her bir dalına aynı renkler yan yana olmayacak şekilde takıyorsun.
Tamamdır anne. Evet arkadaşlar, annemden gizli hepsini aynı yere takalım. Hayır. <laughs> Anişka.
Geliyorum. Sen devam et. Süs getiriyorum.
Tamamdır. Mini ağaç arkadaşlar gerçekten çok hoş bence. Görüyor musunuz? Gerçekten çok şirin. Ayrıca mini ağacımız bu arada çok şirin.
Bakın biz bu geyikleri geçen sene almıştık ve çok seviyoruz. Görüyorsunuz ki ruh, odun. Odun işte yani.
Ya bir git ya.
<laughs> Kendine çek, kenara gel. İnsanlar senin sırtını seyretmek zorunda değil de. Tabiri caizse.
Evet anneciğim, bir bilmece soralım ve bilmecenin...
Ben alttan tutayım, sen oyuncaklarını diz.
Anneciğim bir bilmece soralım ve bilmeceyi bileni takip edelim. Ne dersin?
Bilmeceyi bileni takip... İyi de yani nereden takip edeceğim?
Ay, abone olalım.
<laughs> Ama iyi de belki kanalı yok.
E, anneciğim kanalı yoksa zaten e, videomuzu beğenemez, yorum yazamaz.
Bence bilmeceyi, ama bu bilmece olmuyor işte. Google amcaya yazıyorlar, soruyorlar, oradan buluyorlar yani. Olmaz.
Eh.
Nine, nine kabul etmiyorum.
No, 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 no.
Ne ne o? Ha, bu aynı renk oldu, olmaz.
No, no, not now, not now, not now, not now. Arkadaşlar siz yine de yazın ama biz takip edemeyeceğiz ne yazık ki. Sorayım anneciğim, ne sorayım anne?
Hadi nefesimizi tutarak bunu yapalım. En uzun süre kim tutacak? Bakalım e, ağaç bitene kadar nefesimizi tutabileceğiz mi? <laughs>
Oha! Dur yine bir nefes al.
Başlayalım mı? Şimdi süsler bitene kadar. Bir de sonra ışığı takana kadar.
Oha!
Başlıyor.
Ama dur. Şey hani e, ağacın süslerini taktık ya, bir nefes alacağız, rahatlayacağız, sonra ışığı.
Evet hadi bir, iki, üç. Ah, dayanamadım. Bu aldı ama. Aldı, aldı, gördüm. <laughs> Üç kaççı.
<laughs>
O ne?
Ne?
Ne renk o?
Ne?
Döndür arkaya, arka tarafları bir yere tak onu. Hop.
Bu pembe. Bu Azra'nın en sevmediği renk.
En güzel renk.
Ben pembe nefret ederim.
En güzel.
Ben Benim benim favori rengim mavi.
Ama bu da çok güzel.
Benim favori rengim mavi anneciğim.
Bak. Aa, Azra. Olabilir.
Ne olabilir?
Küpe.
Benim kulağıma sığmıyor.
Mavi mavinin yanına takılmaz.
Ama anneciğim renkleri karıştırıyor olabiliriz.
Azra.
O yeşil.
Bu mu yeşil?
Bu yeşil.
Bu ne renk?
Bu yeşil, bu mavi.
Pembe mi?
Ya bu daha hep mavi kalmış anne.
Nasıl olur?
Nasıl olur?
Öyle mi?
Ben bilmem.
Eşim bilir.
<laughs>
Hayır, kırmızı var orada. Hayır, yukarı.
Anneciğim nefes alamadın değil mi?
Arkaya tak onu.
Gıcık oldun, gıcık oldun. Ben kazandım, ne haber?
Sen sıkıştı sıkıştı. Sinirleniyorum. Azra takmayı bilmiyor.
Hmm, bilmiyorum.
Ne o renk, görebilir miyim?
Mavi.
Yine mi mavi?
<laughs>
Başka renk ver hocam.
Al.
Ha, beyaz idare eder gene. Hop. Evet, başka ne var? Ne bu ya?
<laughs>
Hepsi mavi çıktı çocuklar.
Görüyor musunuz?
Biz geçen yıl maviyi çok sivri almışız.
Mavi mavi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Birinci mi ikinci mi bana bunu söylemenizi istiyorum. Yorumlardan kendiniz seçin. Birinci rengimiz bu mavi.
Ne olacak onu seçince?
İkinci rengimiz bu mavi. Eğer benim sevdiğim rengi seçerlerse, benim seçtiğim rengi, benim seçtiğim rengi seçerlerse Ee, onların hesaplarını da takip edeceğim ve ilk bir videosunu beğeneceğim.
Sizi öpeceğim. <laughs> Vay anasını sayın seyirciler.
Sonra takipten çıkabilirim, haberiniz olsun.
Bak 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 buna nasıl inanıyor? Ay bu ne ya, hepsi mavi. Şuna şunu taksana.
Neyi?
Öbürküne ha. Yani benim kızım hiç sakar değildir, yanlış anlamayın.
Hiç değil.
Ve çok çalışkan ve gördüğünüz gibi bir Atatürkçü benim kızım. Heh.
Aa, kaç yılından kalma.
Kaç yılından kalma?
<laughs> Ekim'den, yirmi dokuz Ekim'den kalma o.
Ne güzel işte.
Anne.
Kalacak. Ağzına böyle saçını sokar, kolyesini sokar.
Sokmuyor mu anne?
Yok canım, hiç sokar mı?
Anne.
Evet, harika bir ışığımız var.
<laughs> Anne. Yapma, rezil ettin beni.
Ederim seni rezil. Söylemiştim sana ağzına sokma bir şeyleri diye. Al bu topuları da sok.
Yapma.
Al, aç ağzını.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Gördüğünüz gibi Azra'nın ağaç maç kurduğu yok. Buradaki profesör benim.
Benim o ayağım gitti. <laughs>
O Allah iyi demez. Bunun tepesine geçen sene ne koymuştuk? Noel Baba falan mı? Ne koymuştuk biz?
Hiçbir şey.
Koymuştuk ya bir şey.
Hadi.
Tutsana tepeden. Anneciğim tepeden tutar mısın şunu?
Şöyle mi?
Ha çünkü dönüyor. Kaldır bir daha tut Azra'cığım, bir şey olmaz. Ha. Yani kaçmaz ağaç, merak etme. Döndürme kızım. Kızım düşürme yavrum.
Düşürmeyeyim.
Altı üstü minnak bir ağacı tutacaksın ya. Çek ellerini şimdi. Şimdi tekrar tut.
Asla tamam değil.
Tutsana. Arkadaşlar biriniz gelip yardım edin Allah aşkına.
<laughs> Kim gelecek anne? Evini mi biliyorlar senin?
Çek elini şimdi. Bekle. Tut.
Evini mi bilecekler seni? Nasıl gelsinler?
Daha var mıymış?
Varmış, bayağı var.
O zaman şöyle yapacağız. Çek elini. Heh, dağıttı ortalığı. Her zamanki su Azra. Ne dağıtmasa onun su Azra olduğunu anlayamazdık.
<laughs> Altı sarı, altı biraz üstü çok ışıklı yaptım.
Tamam. Şimdi çocuklar. Ana çok uzunmuş bu. Aa, gidiyor, tut. <laughs> Tut dedim sana, hemen gidiyorsun. Donun mu düşüyor? Donun mu çekiyor? Ne yapıyor? Lucky kızdı geliyor bir yerlerden bağıra bağıra.
Anne ya.
Allah Allah. O ses neydi? Rosa. Ah, Rosa sonra ara.
Evet.
Olmaz, kapat.
Ablam aradı arkadaşlar.
Şimdi şu an bize küfür ediyordur. Kesin.
En çok yüzle kapattık.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Yine parmağımı ağzıma soktum anne.
Ee, bu buradan geçmeyecek. Oradan da geçmeyecek.
Arkadaşlar o kadar acı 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 sürüyorlar.
Aa.
Parmağımı sürerler, kolyemi sürerler. Hep ağzımda.
Değil mi?
Evet. Evet, silip silip değil mi?
Ben mantıkları silmiyorum ama geçen kolyeme, yani bu kolyeye sürdüler. Ve ben cu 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 kendim kaldırdım.
Mandallara ne oldu mandallara? Mandal lazım.
Mendal mı?
Ha. Arkadaşlar yine bana kaldı tüm iş gördüğünüz gibi. Buradayız ha. Kafam görünüyor mu?
Görünüyor, görünüyor. Ben burada olduğumuzu hemen sizlere belli edeyim.
Yok canım.
<laughs>
Evet, bakalım neler olmuş. Bing.
Saat sekiz anneciğim.
Da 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 dam. Kaç?
sekiz.
Ne sekizi be?
elli yedi geçiyor.
Niye elli yedi geçiyor?
yedi.
Senin saatin yanlış.
<laughs> Evet arkadaşlar, annem şu anda parikat geçiriyor.
Ne geçiriyor?
Görüyorsunuz. Panik. Bak. Anne. Bak. <laughs>
Aa, pilates vardı da. Ama bakar mısınız?
Ben koyuyorum.
Yani, yani bu düşenleri saymayın lütfen.
Bundan güzelini bulamazsınız. Bundan güzelini bulamazsınız. Dünyanın en yeteneklileri Azra ve İlknur.
Küçük ama güzel, ihtişamlı, harika bir ağaç.
Ay.
Şimdi bir dakika rica ediyorum sizden. Şunu bir takarsam süper olacak.
Takacak.
Sonra arkadaşlar size dediğimiz geyiklerimizi böyle karşılıklı koyuyoruz. Ve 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 buraya en güzel Noel kar küremizi koyuyoruz. Size soruyorum. Bu mu? Bu mu? Söyle. Sen onun yerini söyleyebilirsin bence.
Ama ama.
Hayır, bu.
Bu.
<laughs> Ama o çok büyük olmayacak mı? Ve bu mu? Da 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 da.
Anneciğim, duvarda gördüğümüz örümceği almadım.
Bu çok büyük değil mi? Aldım galiba onu. Bu çok büyük değil mi? Su Azra'cığım.
Şöyle ver, şöyle koyayım.
Su baksana ağacı kapattı. Ağacın boyu kadar. Onu bırakalım.
Şöyle koyalım.
Ama arkaya düşerse kırılır. O yüzden minik Noel süslerimiz var. Bakın bunları geçen sene almıştık Mado'dan.
Miniklerini koyalım sadece önüne. Dizelim miniklerini.
Böyle yılbaşı kurabiyesi. Bebeğim.
Ben de var mıyım onların için? Benim fotoğrafım orada var mı?
Aa, Noel evi. Da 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 da.
Ben tutabilir miyim? Ben koyayım.
Şimdi onu düşüreceğim sen. O koyuyorum.
Evet arkadaşlar, ben bunların altına e, tarih de yazdım.
Arkadaşlar.
Görüyor musunuz tarihi? Görmüşsünüz.
Harikulade.
Bunu koymadık.
Şöyle de koyabiliriz. Şu şöyle olsun. Şu şöyle. Şu geyiklerimiz böyle.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu. Hemen size gösteriyoruz. Birleştirme yapacağız. Orada mısınız? Orada mısınız? Ha bir dakika. Ne oluyor ya? Hatlar karıştı. <laughs> Dediğimiz haltlar değil, altlar. Evet, yılbaşı ağacımız.
Ne düşünüyorsunuz?
Dünyanın
Düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Çok güzel olmadı mı?
Ve de arkadaşlar bir saniyecik beklersiniz.
Evet evet, onun da müziğiyle aç lütfen. Şahane. Evde kal, sağlıklı kal. Biz hazırız galiba. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne olur abone olun. Ne olur videolarımızı paylaşın.
Beğenin. Bye bye.
Kendinize iyi bakın.